Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Tutmuş. Aa bak görüyorsun değil mi? Düşüyorlar. Hadi bakalım. Ay, ay hiçbir şey kalmadı diyeceksin ama. Bakar mısın? İnşallah bütün sıkıntılarımız gidiyor. Bak şimdi hemen şurada. Şimdi böyle hani dolunayın sonrasında böyle bir ay küçülmeye başlıyor ya, böyle bir şey çıkmış senin fincanda da. Demek ki yeni başlangıçlar yapacaksın. Evet, sıkıntılar gidiyor. Çok güzel rahatlayacağın bir sürece giriyorsun. Hatta tam fincanın dibinde çıkmışsın ve dikkat et, bembeyaz böyle çıkmışsın. Sanki böyle bir demek ki bir muradın var. Bir atı almışsın böyle, hani şöyle tutmuşsun, iki elinle yukarı kadar kaldırmışsın. Diyor ki burada bir dileğin, bir arzun, bir isteğin, bir muradın var ve o muradına ereceksin, hem de böyle çok aydınlanarak diyor. Çok güzel bir sürecin içerisine giriyorsun diyor. Hemen burada iki tane bak görüyorsun değil mi? Şöyle bak. Şöyle iki parça gördün mü bak şu. Sanki böyle birbirine yakın bahçe gibi, tarla gibi bir arazi bak, iki tane birbirine yakın iki tane arazi var. Bu arazilerin ikisinin arasından da böyle ya bir su geçiyor ya bir yol geçiyor. Bunun altında uzun boylu zayıf birisi, şişman birisi ve biraz daha kısa birisi var. Bu üçü böyle sanki böyle bir arsa arazi almak ya da satmak gibi bir işin varsa ya da buralar parsel parsel bölünmüş gibi bak dikkat edersen. Hani böyle burada belki de ne olabilir? Burası belki de bir kentsel dönüşüm yeri, kentsel dönüşüme girmiş olan bir yer ve buranın bu dönüşümüyle alakalı bazı alınacak olan önemli kararlar, bilgiler, işte böyle bilgi akışları falan olabilir. Ve burada diyor ki sen diyor işte burayla ilgili muradın varsa diyor almışsın böyle atı yukarı kadar kaldırmışsın diyor. Burayla ilgili bir muradın varsa bunun için diyor çok güzel bir sürece giriyorsun diyor. Ve burada diyor hayatına böyle bir ay doğmaya başlıyor diyor. Hemen önümüzdeki günlerde. Ve burada artık bir aydınlık, hayatına bir aydınlık ve güzellik gelmeye başlıyor. Bak kocaman kanatlarını açmış büyükçe bir kuş var. Çok önemli ve çok büyük bir haber. Bak görüyorsun değil mi? Çok büyük bir haber geliyor. Sanki benim baktığım fallarda kartal devlet kapısıdır. Devlet. Devlet kapısından gelecek olan çok aydınlık haberler. Ne olabilir? Senin hangi konun varsa biz kolektife bakıyoruz biliyorsunuz. Şimdi senin devlet kapısında vardır böyle ne bileyim bir mahkemen vardır. Bu Gördün mü gidiyordu. Bu mahkemenin sonucu olumlu bir şekilde gelecek demektir. Ya da böyle ne bileyim senin evladınla ilgili bir sıkıntılı durum vardır. Bu sıkıntının halledileceğiyle ilgilidir. Şurada görüyorsun değil mi? Bak kocaman bir tavşan, kulaklarına bak. Sanki böyle iki kişinin arasından aydınlığa doğru atlıyor gibi. İnanılmaz şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Şöyle bir kere sana göstereyim. Tamam mı? Çok şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Ve burada diyor ki hanenin içerisine o aydınlıktasın, temizliktesin ya. Hanenin içine girmiş olan bir balık var. Burada diyor ki yalnız balığın kafası girmiş şu anda. Yani o balığın tamamı girecek hanenin içine. Evet, çok şanslı olacağın, maddi açılardan çok rahatlayacağın güzel zamanların içerisindesin diyor. Ve burada bir buğday başağı çıkmış. Ne demek oluyor? Yani bolluk, bereket. Buğday, ekmek. Ekmek değil mi? Bizde kutsaldır ekmek. Hani yere düşünce alırız böyle öperiz, alnımıza koyarız. Çünkü bizim kutsalımızdır yani. Burada diyor ki bir buğday başağı çıkmış. Yani burada diyor ki bolluğunun bereketinin artacağı çok güzel bir sürecin içerisine giriyorsun. Şimdi hani ne dedik? Mayıs ayı bizim biraz daha rahatladığımız bir ay <clears throat> ve bundan sonrasında daha da rahatlayacaksın diyor. Evet, daha da rahatlayacaksın. Böyle düğünler, kutlamalar, kalabalıkların içinde bulunacaksın. Çok güzel haberler alacağım. Bak hayallerin gerçek olacak. Hayallerinin gerçek olacağı, böyle bir ev almak, ev satmak, bunun gibi bir durumlar var. Zaten böyle bir yükseliş yaşadığında bir sürecin içerisine girmişsin. Tam böyle şöyle baktığımız zaman orada bak boynuzlu aydınlığın hemen üzerinde şimdi bir taraftan da şunu tutuyorum düşmesin diye. Bak bir boynuzu şurada, bir boynuzu şurada kocaman bir inek çıkmış ve böyle yatmış gibi görünüyor. Yani burada diyor ki çok güçlü, çok böyle sana iyi gelecek iki tane, üstelik de iki tane inek var. Yani bu ne olabilir? Hani böyle Yusuf'un rüyasında nasıldı? 7 tane güçlü semiz inek vardı değil mi? İşte seninkinde de böyle. Demek ki 2 sene boyunca ard arda böyle bolluğun, bereketin artacak diyor. Sen de ne yap o kıssadaki gibi <clears throat> 2 sene içerisinde böyle bolluğun, bereketin arttığında bir taraflara mutlaka bir birikimler yapmaya çalış. Ve balıklar, kısmetler, daha güzellikler geliyor hayatına. Açılacak olan yolların var. Bazı yollara gidecek olabilirsin. Hala da yollar senin önünde açılmaya devam ediyor. Evet, hadi bakalım. Gel.
Şu fincan süzülürken size Mia'mı göstereyim mi? Şöyle. Mia. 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 <laughs> Gördün mü? Sinirleniyor bana. Mia. Mia. Pis, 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 pis. Şurada da Zeynoş Hanım. <laughs> Zeynep. <laughs> Aslında Zeyna adı da ben Zeynep diyorum bazen. Zeyna. Evet. Şimdi şöyle eğelim. Şimdi burada dikkat edersen kocaman bir papağan. Bakar mısın gagasına, bak şimdi sana da göstereyim. Bak şöyle açmış gagasını, bak şurada gözü, şöyle kafası. Sanki hani bu yeşil papağanlar var ya. Bak onlar gibi büyük bir papağan çıkmış. Ve burada bir şey var. O böyle fındık gibi, ceviz gibi bir şey, bak ona doğru uzanıyor. Burada diyor ki evet diyor, bir kısmet yakalayacaksın. Çok böyle bildiğin, hep duyduğun ama hiç önemsemediğin bir konu olabilir. Ve bu konu neyse hani böyle yapmak lazım, şöyle yapmak lazım falan gibi sürekli aile içerisinde konuşuluyordur. Bu konu neyse diyeceksin ki ya bunu sürekli söyleyip duruyorlar diyeceksin. Acaba ben buradan bir yürüsem mi diyeceksin ve o yürüdüğün, o yürümeye başladığın işten çok güzel böyle gelirler elde edeceksin. Bak kulağı, bak kafası, görüyor musun? Sırtında biri var. Hatta böyle çift başlı, bak bir başı da burada. İki tane çok güzel, yani çok istediğin, çok arzu ettiğin iki muradın var. Bunlara ereceksin. Bak burada balonlar yukarı doğru yükseliyor. Sanki dilek balonları gibi. Burada büyükçe bir horoz, yani böyle ufak ama gerçekten çok net bir şekilde bir horoz çıkmış bak. Horozun kuyruğu, yani diyor ki çok önemli. Ses getirecek haberler alacaksın. Ve diyor burada bir bebek çıkmış. Diyor ki yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Görüyor musun? Bak kurdu. Bak kuyruğu. <clears throat> Çok güçleneceğin süreçlere giriyorsun diyor. Daha güçlü olacaksın ve çok güzel süreçlerin içerisindesin. Bak Y, bak Y, O, bak şurada da O harfi var. Şurada da U harfi var. Y, O, U gibi bir harfler çıkmış. Ayın 18'inden itibaren diyor. Bak böyle birisiyle sarmaş dolaş olmuşsun. Şimdi hayatında biri varsa, aranızda küslükler, kırgınlıklar varsa, belki böyle ayrılıklara kadar sürüklendiğiniz süreçlerden geçiyorsanız ayın 18'i 19'u gibi sizin tekrar bir araya gelmek gibi bir durumunuz olacak ve bu sıkıntılı durumların hepsini atlatacaksınız diyor. Burada büyükçe bir sıkıntım var ama bu sıkıntı aslında bak evet büyük bir sıkıntıymış ama bu sıkıntı aslında kısmet olarak sana geri dönüş yapacak diyor. Hani sıkıntı gibi gördüğün konu neyse senin için inşallah daha hayırlı olacak. Bak şimdi burada bir çadır gibi görüyorsun değil mi? Bir çadır gibi bir şey var bak.
Sanki şurada kapısı var. Şurada şöyle açılmış bir çadır ve çadırın içerisinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi var. Sanki böyle bir çadır var, çadırın içinde birileri var. Bir şeylerden gizlenmek, saklanmak gibi. Ya da böyle işlerini gizli saklı götür, güzel olacak işlerini kimseye söyleme gibi belki de. Burada bak o sıkıntı gibi görünen şeyin üzerinde konuşan insanlar var. Bir şeylerle alakalı kararlar almaya çalışıyorlar. Ve arkalarında bir anahtar, hemen kafalarının üzerinde bir kuş çıkmış. Buradaki bu anahtarla ilgili haber gelecek. Yani bu belki de satılmak istenen ve bu insanların arasında paylaşılacak olan bir şey olabilir. Bu bir miras olabilir mesela. Bak mesela bu şeylerin arasında bir tane de galiba ya asker gibi, polis gibi birisi daha var. Evet, hep birlikte harekete geçip güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Kanatları, bak kanatlar, peri. Görüyor musun? O peri senin o atları tutmuş sana doğru getiriyor gibi görünüyor. Çok güzel aydınlık kısmetler, yeni başlangıçlar ve senin için önemli ve güzel süreçler çıkmış. Hadi bir iki de kart çekeyim size. Evet, şansın, talihin gitgide yükseliyor diyor. Şüphelendiğin insanlar var. Şimdi burada diyor ki hayatında bazı insanlar var ve bunların gerçekten sana karşı dürüst olmadıklarından, sana karşı böyle arkandan iş çevirdiklerinden şüpheleniyor olabilirsin ve bu şüphelerinden dolayı da kendi kendine bunlara bir şey söylemiyorsun ama belki kendi kendine hırslanıyorsun. Diyor ki burada kendi kendini yeme, tamam mı? İletişime geç. Ben şöyle yapabilirsin mesela, iletişime geç ama bu iletişimi kurarken de dikkatli ol. Mesela şöyle yapabilirsin, <laughs> bazen olur ya, ya senin benimle ne derdin var Allah'ını seversen falan dersin ya. Belki bu şekilde iletişime geçebilirsin. Evet, çözüm yolları geliyor. Diyor ki sosyal çevrende daha rahat, sosyal çevrende olan ilişkilerinde daha rahat olacaksın. Daha böyle hani daha böyle artık eskiden çok mücadele ediyordun. Kendini anlatmak için, kendini savunmak için. Ama şöyle düşünüyorsun. Bence doğru söz yemin gerektirmez diye bir laf var, değil mi? Hiç kendini anlatmana gerek yok. Seni bilen bilir, bilmeyen de kendi gibi bilir. Evet, ya hep ya hiç diyeceğim bir sürecin içerisine girmişsin. Burada diyor ki çoğu insanı hayatından gönderebilirsin. Artık arkadaş ortamında da sosyal çevrende de kendini çok iyi hissetmiyorsun bu insanların arasında. Çünkü sen böyle sana daha iyi gelecek insanlara ihtiyacın var. Yani ne gibi? Daha böyle bilgili, daha kültürlü, senden belki de daha büyük ama sana bir şeyler verebilecek. Hani şimdi dikkat et, etrafındaki insanlar sana bir şeyler veremiyorlarsa hani diyorlar ya hayatındaki 5 kişinin ortalamasısın. Sana bir şey veremeyecek insanlar varsa, ne kadar etrafında kültürlü insanlar varsa sen de onlara ulaşmak için sen de bir şeyler araştırırsın, öğrenirsin ki onlardan geri kalmayasın, değil mi? Ama böyle dedikodu yapan insanlar varsa işte bir müddet sonra sen de onlara benzeyeceksin.
Evet, farklılık istiyorsun. Daha farklı bir yerlere gelmek istiyorsun. Gizli düşü yap. O kadar fedakar, o kadar iyi niyetliymişsin ki hep bu bak. Cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir. Sen de bu iyi niyetinden dolayı kendi cehennemini oluşturmuşsun bu insanların arasında. Evet, daha planlı ilerle, güçlenerek ilerleyeceksin ve yepyeni fırsatlar yakalayacaksın. Bir yenilenme fırsatı. Kendini güvende hisset ve hayallerinin peşinden gitmeye hazır ol diyor. Çünkü sen ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Hayaller, dilekler, muratlar, istediğin her şey önümüzdeki günlerde gerçek olacak. Senin miras konun varsa, çözülmeyen bir miras konusuysa bu, İnşallah bununla alakalı çözülmeler olacak, haberler gelecek. Belki de oradan eline geçecek olan para var. Bu aralar bir de parasal konularda şanslı olacaksın. Bir yerlerden gelecek olan ufak tefek de olsa paraların var. Seni rahatlatacak. Evet canlar. <clears throat> Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir arkadaş bana demiş ki hype diye bir şey var. Onu biliyor musunuz? Videoları öne çıkartmak için. Ve artık diyor ki ücretsiz olmuş. Şimdi oradan eğer ondan bana gönderebilirseniz, ücretsiz olduğu için söylüyorum. Ücretli olsa söylemem. <clears throat> Eğer ondan yapabilirsiniz bana, videolarımın öne çıkmasına sebep olurmuş canlarım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Sokak hayvanları sakın sakın unutmayın. Çünkü onlara yaptığınız iyilikler dönüp dolaşıp size mutlak surette geri gelecek. Unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.